Aşk sence böyle bir romantik bir şey mi yoksa daha realist mi bakmalıyız diyeceğim ama sen de romantizm herhalde öne geç.
Ya romantizm var ama bence yaş ilerledikçe yani gerçekten aşık olmak için şanslı bir insan olman lazım yani. Bu kadar şansa bağlı bir şey olmasa o zaman bence dünya bu konuda bu kadar başarısız olmazdı. Yani oranlar bu kadar başarısız olmazdı.
Hmm.
Bir kez insan aşık olmuyordur diye düşünüyorum. O kadar tüketilmiş bir kelime ve kavram oldu ki aşk. Ya hem ona olan saygımız çok azaldı, hem ona olan değerimiz çok azaldı.
Oluyor değil mi?
Yani aşk aslında bence yani önemli ve insanın yaşayabileceği ve muhtemelen insanı daha sağlıklaştıran bir sürü katkısı olan bir şeyi bir ürün haline getirdik. Yani sahibi satın alabileceğin bir ürün haline getirdik.
Hmm.
Ki, ama öyle değil. Şimdi öyle olunca da bu kadar tüketince evet yani o mucizevi tarafı ve o şanslısın aslında tarafı çok yok oldu.
Ucuz ve kolay ulaşılabilir de bir şeymiş gibi gösteriliyor değil mi bazen?
Kolay değil ya.